Herkese selam canlarım. Geç kalınmış ve herkesin, çoğu kişinin yüklediği ve benim hala yükleyemediğim video ile karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Yine çok güzel bir gün. Yaz mevsimine artık girmiş bulunmaktayız. Yaz mevsimine girdiğimiz için de artık yazlık kıyafetlerimi sizlerle paylaşmanın zamanı geldi diye düşündüm. Normalde ben yazlık kıyafetlerimi bir iki üç gün kadar önce çıkardım. Dolabımı temizledim, çıkardım. Kışlıkları kaldırdım, yazlıkları koydum. Ama o düzen videosunu size çekemedim. Bunun için kusura bakmayın. Dedikten sonra hemen videomuza geçelim. Sizi çok daha fazla bekletmeden. Kullandığım kıyafetlerle ilgili size sormak istediğim bir şeyler de olacak. Mesela günlük hayatta size de oluyordur. Aldığımız kıyafetlerin bir yerlerinde potluk oluyor ya da eski hallerinden sıkılıyoruz, yenilemek istiyoruz ya da kilo alıp veriyoruz. O yüzden bol almalar ya da dar gelme gibi durumlar olabiliyor ya da pantolon paçalarını kestirmek istiyoruz. Böyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Ben genellikle karşılaşıyorum ve giydiğim tişörtlerin e, sürekli bir tişörtü böyle senelerce giydiğimde o tişörtten sıkılıyorum ve değişiklik yapmak istiyorum. Ee, geçen gün terziye gittim. Bir tane terziye sordum ama e, tişörtlerde değişiklik yapamadı. Çünkü bunun için ekstra işlemler yapan bir terziye gitmeniz lazım dedi. Bunun makinesi ayrı dedi. O yüzden kaldı. Neyse, sözü daha fazla uzatmadan hemen şimdi tişörtlerle başlıyorum. Kullandığım bütün tişörtleri nereden aldığımı ve fiyatlarını hatırlıyorsam size söylemeye çalışacağım. Hadi bakalım, şimdi tişörtlerimi göstermeye başlayabilirim. Önce hemen şu tişörtümle başlamak istiyorum. Bunu dolap uygulamasından aldım bedavaya. Çok hoşuma giderek aldım. Daha hiç giymedim. Elimden geldiğince giydiğim kıyafetleri böyle bir şeylerle uydurmaya çalışırım. Beyazları olduğu için ya beyaz pantolonla ya da bu renk bir taytla kombin yapmaya çalıştım. Ama geçen gün e, hüsranla sonuçlandı. Çünkü e, taytla kombin yapmak istedim, yapamadım. Arka kısmı biraz kısa. Arka kısmı kısa olduğu için ve tayt da çok vücudu saran bir parça olduğu için ben biraz rahatsız olurum. Hani üst kıyafette eğer bu tarz bluzlar giyiyorsam altımda evet tayt giyerim ama popomun her zaman kapanmasını isterim. Rahatsız olurum. O yüzden kapatmadığı için öyle bir kombin yapamamıştık. Dolap uygulamasından bedavaya aldım. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Bunu hiç giymiyorum. Bunu bir arkadaşım kendisine almış. Dar geldiği için bana verdi. Bunu hiç giymiyorum. Öyle köşede duruyor. Anca temizlik yaptığım zaman falan giyiyorum. Normalde baktığınızda güzel bir bluz. Hani dışarıda giyilebilecek bir bluz ama ben tişörtlerde çok sinir bozucu bir şey. Sizde de var mı bilmiyorum ama kollarım biraz kalın olduğu için, yani ben kalın olduğunu düşündüğüm için bu tarz kollu bluzları hiç sevmiyorum. O kol ya kısa kollu olacak, ya karpuz kol olacak, ya volanlı bir kol olacak. Yani o benim kollarım illa kapanacak. Tabii ki biraz kalın kollarıma takıntı yaptığım için bu tarz e, kollu bluzları ne yazık ki dışarıda giymiyorum.
Öyle bir şeyim var. Şimdi şu göstereceğim tişörtümü çok seviyorum. Çok severek aldım. Kaç sene oldu bunu alalı da. Ama bunu da doğru dürüst giyemiyorum. Neden diye sorarsanız gördüğünüz gibi şu yaka kısmı biraz açık. Ben buna da çok dikkat ederim. Hani giydiğim kıyafetlerin mesela dışarı çıktığımda rahat olabilmesi için benim hiçbir ayıp yerimi ve kusur yerimi göstermemesi gerekiyor. Bunda biraz göğüs çatalı görülüyor. Bunu da terziye gösterdim. Hani dedim önüne bir şey dikebilir misiniz ya da daraltabilir misiniz? Ama şu yaka kısmını daralttığımda direkt potluk oluşacak. Ben buna bir çözümler e, üretmeye çalışacağım. Önüne olmazsa bir şeyler dikmeye çalışacağım. Sizin yorumlarınız ve önerileriniz varsa çok sevinirim. Bunun bu açık yaka kısmını nasıl kamufle edebilirim? Kendim nasıl kapatabilirim? Onu size sormak istiyorum. Şöyle boyu uzun bir bluz, tam taytların üstünde giyilebilecek bir bluz ve tam yazlık bir bluz. Kumaşı gerçekten çok güzel, çok rahat. Şundan da hemen bahsetmek istiyorum. İşte bunu da götürdüm arkadaşlar. Bunun kolları çok güzel ama bunu da e, çok fazla giyemedim. Neden diye sorarsanız bu iç belli ediyor. Görüyorsunuzdur şöyle. Gayet net bir şekilde iç belli ediyor. Bunun içine iç çamaşırı giydiğinizde üstüne askılı da giymeniz gerekiyor. Öyle bir sıkıntısı var. Ya da direkt strapless iç çamaşırı giymeniz gerekiyor askısız. O şekilde yapmanız gerekiyor. Çünkü onun dışında iç belli ediyor ama çok güzel bir bluz. Bunun da şu uç kısımlarını terziye dedim. Ee, hani ipli hale getirebilir miyiz kesip diye, onu da yapamam dedi. O yüzden gerisi geriye getirdim. Beyaz aşkı var bende tişörtlerde. Tam beyaz aşığı bir insanımdır. Şimdi göstereceğim çoğu tişört aralarında beyaz göreceksiniz. Şu tişörtümü çok seviyorum. Hem çok rahat hem de çok güzel takılarla kombinleyebiliyorum ve kolumdaki şu detayları çok güzel. Tabii ki bu tişörtü sevmemin çok çok önemli, çok manevi bir değeri daha var. Bu benim annemin tişörtüydü arkadaşlar. Kendisi giyiyordu. Canım annem benim bir tanem. O yüzden kesinlikle ağarsa da, solsa da, yırtılsa da, sökülse de asla atmayacağım bir parça. Severek de giyiyorum. Canım annem benim. Sanki hani onun dokunduğu şeyleri giydiğim zaman ya da onun olan şeyleri üstümde giydiğim zaman, bir yerde sakladığım zaman ona daha yakınmışım gibi hissediyorum. Canım benim. Şimdi göstereceğim tişört de annemindi. Şaşarsınız. Kendisi biraz, Allah rahmet eylesin, genç ruhluydu. Çok böyle e, severdi bu tarz tişörtleri ve genç işi tişörtleri. Zaten zayıftı. O yüzden kendisine de çok yakışıyordu. Bu da kendisinin tişörtüydü. Bunu da severek giyiyorum. Bu da harika bir tişört. Zaten beyazı çok seviyorum. Ve annemin olduğu için tabii ki ayrıca seviyorum. Canım annem benim bir tanem. Şimdi göstereceğim tişört seneler önce aldığım ve çok severek aldığım ve severek giydiğim bir tişörttü. Ben böyle önü yazılı tişörtleri çok severim. Üzerinde aynen yazıyor gördüğünüz gibi. Bunu hala çok severek kullanıyorum. Belki bir yedi sekiz senelik vardır. Zaten çoğu tişörtlerin beyaz olduğunu da görüyorsunuz. Çünkü niye sürekli tişörtleri beyaz diye sorarsanız beyaz tişörtleri birçok şeyle kombinleyebiliyorsunuz. O yüzden benim tercihim de hep beyazdan yana olmuş.
Bunu da çok severek aldım, severek kullanıyorum. İşte az önceki kırmızı tişörtün böyle ipli hale getirilebilmesini istedim ama yapamadı terzi. Ben de e, yanlış bir şey yapmamak için tutuyorum. Bunu da çok severek kullanıyorum. Biraz e, crop'tan uzun bir boy. Bunu da seneler önce almıştım ve yüksek bel pantolonlarla gerçekten çok güzel olan bir tişört. Çok seviyorum bunu da. Şimdi yine dolaptan aldığım tişörtümü göstereceğim size. Yani o kadar çok tişörtüm var ki geçen gün onu fark ettim. Sırf üst var. Gardırobuma baktığımda çoğunluk ne diye sorarsanız sırf üst var arkadaşlar. Sırf tişört var. Altım daha çok, o yüzden biraz alt alışverişi yapmam lazım. Bunu da dolaptan aldım bedavaya. Bunu da çok severek aldım. Aslında bunu size gösterirken aklıma şey geldi. Tabii ki bu direkt iç çamaşırıyla giyilmez. Belki yazlık yerlerde giyilir ama şu an benim yaşadığım yer o kadar çok hani rahat bir yer değil. E, bunu mesela daha kısa croplarla kombin yapılabilir içine ya da büstiyerlerle kombin yapabilir, yapılabilir. Ya da büstiyerlerle kombin yapılabilir. O modellerle daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Sizin önerileriniz ne mesela? Bu bluzun içine en güzel ne olur? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Evet, şimdi hepinizi şaşırtıcı bir renkle geliyorum. Siyah. O kadar beyazın içine bir tane siyah çıktı. Bunu da çok severek giyiyorum. Bunun uç kısmında, etek kısmındaki dantel görüntüsüne bayılıyorum. Bu da çok rahat ve bol bir model. Çoğunun da fiyatlarını hatırlamıyorum, o yüzden söyleyemedim. Bunu da Kumla'dan almıştım. İki sene oldu. Şöyle bol bir e, kolsuz bluz almıştım. E, bunu genellikle evde giyerim diye düşündüm ama dışarıda da giyilebilir. Üstüne triko bir hırka, üstüne triko bir hırka attığınızda güzel olur diye düşünüyorum. Yine kolsuz tabii ki. Kolsuz modelleri çok fazla sevmiyorum. Kol kalınlığı takıntım olduğu için. O yüzden bunu genellikle evde giyiyorum. Şunu çok severek aldım Kumla'dan. Çok uyguna. Bu arada bu aldığım bluzları o kadar e, ucuz aldım ki arkadaşlar, bunların fiyatı on T L'ydi. Şimdi göstereceğim tişörtün fiyatı da on T L. Bu sene yine gideceğim Kumla'ya. Birçok şey bulacağıma eminim. Özellikle elbiselere bakacağım. Altlara bakacağım daha çoğunlukla. Bu sene zaten bende elbise merakı var. Sürekli elbise giymek istiyorum. Bunu da Kumla'dan almıştım on liraya. Şöyle. Yine çoğusu beyaz tabii ki, gördüğünüz gibi. Yani değişik değişik giymeyi seviyorum. Hani çok da fazla bütçe ayırmıyorum mesela kıyafete. Tamamen uygunlukçuyum, tamamen indirimciyim. Nerede indirimli var, nerede nerede indirimli var, nerede uyguna bir şey var onu alırım. Hani baktığınızda en fazla verdiğim para yirmi beş otuz liradır bir tişörte. Bunu da pazardan almıştım. Yine on lira. Şöyle. Önü İngilizce yazılı. Bunun rengi gri.
Şimdi diğer tişörtlerle devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi bir tık daha renklilere geçiyoruz. Bunu çok severek giyiyorum. Çok severek kullanıyorum. Koton'dan almıştım. O kadar güzel duran bir bluz ki ve kollarına bayılıyorum. Balon kol. Birçok şeyle de kombinliyorum zaten. Yine Koton'dan aldığım şöyle bir bluz. Bunu da çok seviyorum. Severek kullanıyorum.
Etek kısmının tatlılığına ve renginin tatlılığına bakar mısınız ya?
Çok cici. Bunları çok seviyorum ve severek kullanıyorum. Yine Koton'dan aldığım şöyle süeterlerim. Bunları çok severek aldım. İkili gömlek takımıyla almıştım bunu. Şunu da tek almıştım. Çok hoşuma gitti duruşu ve indirimliydi yine tabii ki. Olmazsa olmaz. Bu da çok güzel, çok tatlı. Yani isterseniz pantolonların üstünde kombinleyin, isterseniz elbisenin üstüne giyin, bluzların üstüne giyin. Her şeyle oluyor. Bu bluzumu çok seviyorum. Yine bir siyah daha. Bunu senelerdir giyiyorum. O kadar çok severek kullanıyorum ki. Çok hoşuma giderek almıştım seneler önce ve hala severek kullanıyorum. Şu saç boyama tişörtü. Yakasını görüyorsunuzdur zaten. Boya lekelerini. Bu biraz dar geliyor. Zaten dar kesimde. Önceden zayıf olduğum için daha rahatlıkla olabiliyordu ama şu an bayağı dar oluyor. O yüzden bunu evde giyiyorum ve saç boyama tişörtü yaptım. Bunu çok severek pazardan almıştım. Taytların üstüne giyerim diye. Böyle çizgi film karakterli bluzları gerçekten çok seviyorum. Bunları da zaten küçükken izlerdim. Tweety, Sylvester, Tazmanya canavarı. Şu da Donald Duck'tı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yok, bu Donald Duck değildi. Bunun adını hatırlayamadım. Bu tişörtümü de çok severek taytların üstünde giyiyorum. Bu yine alt eşortman takımıyla olan tişörtüm. Altında eşortman takımı var. Bu da onun tişörtü. Bunları zaten genellikle evde giyiyorum. Dışarıda giymiyorum. Bu yine tayt üzerinde giyebileceğim yazlık bir yerden aldığım tişörtüm. Yanları şöyle yırtmaç detaylı. Önü de şöyle. Yanları şöyle yırtmaç detaylı ve önü de şöyle pul detaylı. Bunu da çok severek giyiyorum ve bir tık daha uzun olduğu için taytların üstünde rahatlıkla giyebiliyorum. Bu da yine Kumla'dan on liraya aldığım tişörtüm. Bunu da çok severek aldım. Deseni gerçekten çok hoşuma gitmişti. Tam yazlık. Şıkır şıkır. Bunu da yine Kumla'dan aldım. Yine Kumla'ya yolum düşecek tabii ki. Bu da çok güzel bir bluz gerçekten. Yine içine büstiyerle ve cropla çok güzel olur diye düşünüyorum. Aslında crop giymeye gerek yok buna. Bu zaten çok fazla iç belli eden bir parça değil ama büstiyer giyilip çıkılabilir. Şöyle. Çok güzel bu da.
Bu da ikinci saç boyama tişörtüm. Bunun da yakasındaki boyama lekelerini görebilirsiniz şöyle. Bunu da senelerdir giyiyorum ve rengi artık soldu. O yüzden bunu da saç boyama tişörtü yaptım. Evde giydiğim tişörtlerden biri. Şimdi son iki tişörtüme geliyorum ve bunları gerçekten çok seviyorum. Bunu da Kumla'dan aldım beş liraya. Gerçekten bunu o kadar çok hoşuma gitti ki normalde biliyorsunuz söylemiştim. Şu tarz kolları hiç sevmiyorum ama gerçekten çok hoşuma gitti. Deseni, modeli ve kalıbı da geniş. Üstünüzde çok güzel duruyor. Şöyle arkası düz siyah, önü de şöyle çiçek detaylı. Tam sonbaharı anımsatıyor ama yazında giyiyorum. Çok güzel. Bunu da çok severek aldım. Bunu da on liraya aldım yine Kumla'dan. Çok severek aldım ve severek giyiyorum. Rengi çok hoşuma gitti bunun da. Şöyle arkası sadece desenli. Önü de hem yazılı hem desenli. Bunu da mesela kot pantolonlarla ve beyaz pantolonumla çok güzel kombinleyebiliyorum. Normalde bu videonun içerisinde bütün kıyafetlerimi size gösterecektim ama yıkadığım ve ütülemediğim henüz kıyafetler var. Ütüleneceklerin içinde, o yüzden buruşuk göstermek istemedim. Bunu iki part halinde yapacağım. O sebeple iki part halinde yükleyeceğim. Yani bu videomda sadece tişörtlerimi gösterdiğim, diğer videomda da büyük ihtimal pantolonlarım, taytlarım ve e, diğer kullandığım kıyafetlerimi gösterdiğim bir video olacak. Umuyorum çok keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Size sorduğum sorularla ilgili eğer yorumlarda buluşursak çok sevinirim. Mesela e, önü açık böyle çatalı gösteren tişörtlerin önünü nasıl kamufle edebiliriz? Ya da mesela ben e, benim biraz böyle takıntılarım var. Tight'la bir kombin yaptığım zaman genelde popomun kapanmasını isterim. O şekilde nasıl bir yol izleyebiliriz? Yorumlarda buluşursak e, ya da siz nasıl yapıyorsunuz günlük hayatınızda? Böyle şeylere takılıyor musunuz benim gibi? Ve kombinleriniz nasıl? Genellikle ne tarz kıyafetleri giymekten hoşlanıyorsunuz? Yorumlarda eğer yazmak isterseniz çok sevinirim. Umuyorum çok keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Sizi çok seviyorum canlarım. İyi ki varsınız. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Eğer ailemize abone değilseniz abone de olursanız çok sevinirim. Sizi kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.